yirmi üç Şubat Perşembe sabahından herkese günaydın sevgili izleyenler. Başkent Lefkoşa'dan sesleniyoruz sizlere saatlerimiz sekizi gösterirken her sabah olduğu gibi gündemde öne çıkan gelişmelere aktarmak üzere ben Melisgünel sizlerle birlikteyim. Kuzey Kıbrıs T V ekranlarında bu sabahta son yirmi dört saat içerisinde olan başlıkları kısaca bir özetlemek istiyorum sizlere. Dün Başbakan Ünal Üstel, şampiyon meleklerimizin yaslı aileleriyle bir görüşme gerçekleştirdi. Ee, okula gitti ve orada görüşme sonrasında e, önemli açıklamalarda bulundu. Bununla ilgili e, gelişmeleri ve detayları aktaracağız sizlere. Öte yandan tabii yaşadığımız deprem felaketi nedeniyle e, endişeli bir şekilde hayatlarımıza devam ediyoruz. Ama okulların açılmasıyla birlikte de çocuklarımızı o okullara e, gönderirken o okullar ne kadar güvenli noktasında da ciddi anlamda soru işaretleri kafamızda bulunuyor. Bu kapsamda Namık Kemal Lisesi velileri bir açıklama paylaştılar. O açıklamayı az sonra ekranlarınıza getireceğiz. Okullar demişken tabii Türkiye'de depremden etkilenen, deprem bölgesinde yaşayan ancak normal şartlarda ülkemizde eğitim gören üniversite öğrencileri de unutulmadı. Bu öğrencilerin adaya gelişlerinin kolaylaştırılması adına Türk Hava Yolları ile işbirliği çerçevesinde bir paket hazırlandı. Fiyatlar belirlendi. Az sonra onları ve daha fazlasını aktaracağız. Öte yandan Dışişleri Bakanı Tahsin Ertuğruloğlu'na yöneltilen bazı iddialar vardı. Neydi bu iddialar? Ee, Güney Kıbrıs'ın e, deprem sonrası, altı Şubat depremi sonrası e, Türkiye'ye yardım etmek istediği ancak bu yardımları e, Dışişleri Bakanlığı tarafından engellendiği ve özellikle Sayın Tahsin Ertuğruloğlu'nun e, şahsına yönelik bazı iddialar ve eleştiriler vardı. Ertuğruloğlu bu iddiaları yanıtladı sevgili izleyenler ve e, net mesajlar verdi diyelim ve Başbakan Ünal Üstel dünkü görüşmede ne açıklamalar yaptı? Hemen onları getirelim ekranlarınıza. Başbakan Ünal Üstel beraberinde bakanlar ve bir heyetle birlikte Gazimağusa Türk Maarif Koleji'ni ziyaret etti. Ziyarette konuşan Üstel, şampiyon meleklerin adını Türkiye'de kurulacak Kıbrıs Köyü'ne de vereceklerini söyledi.
Başbakan Ünal Üstel beraberinde bakanlar ve heyetle birlikte yirmi beş öğrencisini ve dört eğitmenini kaybeden Gazimağusa Türk Maarif Koleji'ni ziyaret etti. Ziyarette hayatını kaybeden çocukların aileleri de hazır bulundu. Ziyaret sırasında yaşamını yitiren çocukların aileleriyle özel bir toplantı da gerçekleştiren Ünal Üstel, ailelere süreçlerle alakalı bilgi verirken çocukların isimlerini taşıyacak projelerle ilgili ailelerin görüşlerini aldı. Ailelerle katıldığı toplantıda konuşan Başbakan Ünal Üstel şunları söyledi. Türkiye'de yaşanan asrın deprem felaketi bizim için asrın acısına dönüşmüştür. Kıbrıs Türk tarihi böyle bir acıyı ne yaşamış ne de görmüştür. Acılarınız acılarımızdır. Evlatlarınızın yasını sadece siz değil, tüm halkımız da tutuyor. Şimdi çok farklı ve çok önemli işlerimiz var. Bunlardan birincisi ülkemizi olası böyle büyük felaketlere hazır hale getirmek ve bunların bir daha yaşanmamasını sağlamak. Diğer yandan şampiyon meleklerimizi asla unutturmayacak gerekli girişimleri yapmak ve cezalıların mutlaka cezalarını çekmesini sağlamak. Üstel bununla alakalı olarak da şampiyon meleklerin görev şehidi ilan edildiğini de hatırlatarak şehitlik düzenlemelerini de yapacağız. Şampiyon meleklerimizin adını Türkiye'de kurulacak Kıbrıs Köyü'ne de isimlerini vereceğiz. Bugün burada sizlerin de huzurunda şampiyon meleklerimizin adını taşıyacak bir spor salonu yaptırmak için çalışmalarımızı başlatıyoruz. Sizin uygun gördüğünüz yere onları asla unutturmayacak anıtlarını da yapacağız. Belediye başkanımız zaten burada ve üç farklı yer önerisinde bulundu. Ailelerimiz de bu konuda bir karar üretince onun da yapımına başlıyoruz. Belediye başkanımız ve diğer bölgelerde oturan insanlarımızın bağlı bulunduğu belediyeler, çocuklarınızın isimlerini sokak veya caddelere de verecekler. Depremde ailelerini kaybeden çocuklarımızın eğitimlerinin yarım kalmaması için de gerekli adımları da attık, atmaya da devam ediyoruz. Henüz açıklamadığımız ve buradan açıklayacağım iki konu daha var. altı Şubat'ı deprem farkındalığını artırmak ve çocuklarımızın acısını tutmak için bir yas günü olarak ilan ediyoruz. Başbakanlığımız ve Voleybol Federasyonu görüşmeleri başladı. Her yıl geleneksel olarak düzenlenecek Başbakanlık Şampiyon Melekler Turnuvası'na da müsabaka takvimine aldırıyoruz. Çocuklarımıza mezar olan bu hatalı yapıları yapanlardan gerekli hesabın sorulması için hükümet olarak tüm girişimleri yaptık. Süreci hem biz hem de mecliste kurulan komitemiz takip ediyor. Sizlere buradan açıkça söz veriyorum. Biz bu konuda elimizden gelen her şeyi yapacağız.
Evet, Başbakan Ünal Üstel'in bu açıklamalarını getirdik ekranlarınıza. Öte yandan ülkemizde hala deprem riski ve yapı güvenliği tartışılırken okulların açılması da başka endişeleri gündeme getirdi. Okullar güvenli mi sorusu akıllarda soru işaretleri bıraktı. Hatta birçok veli okullara çocuklarını göndermemeye, gönderenlerse endişeyle göndermeye başladı. Bu kapsamda Namık Kemal Lisesi Okul Aile Birliği Başkanı Arkın Köseoğlu bir açıklama yaptı. Okulun büyük bir bölümünün bin dokuz yüz kırk dört yılında inşa edildiğini aktararak Milli Eğitim Bakanlığı'nın görevlendireceği uzman ekibin okulumuza yapacağı ziyarette ve sonrasında hazırlayacağı depreme ve yaşama dayanıklılık raporunu açıklayana kadar çocuklarımızı okula göndermeme kararı almış bulunmaktayız dedi. Namık Kemal Lisesi Okul Aile Birliği Başkanı Arkın Köseoğlu yazılı bir açıklama yaparak Namık Kemal Lisesi'nin büyük bir bölümü bin dokuz yüz kırk dört yılında inşa edilmiştir. yetmiş dokuz yaşında olan okulumuz uzun bir süredir tadilat, onarım, hatta belki de yıkım emrini beklemektedir dedi. Köseoğlu, Okul Aile Birliği olarak bizler, Milli Eğitim Bakanlığı'nın görevlendireceği uzman ekibin okulumuza yapacağı ziyarete ve sonrasında hazırlayacağı depreme ve yaşama dayanıklılık raporunu açıklayana kadar çocuklarımızı okula göndermeme kararı almış bulunmaktayız açıklamasını yaptı. Çocuklarımızın katılamayacağı dersler hayatlarından daha önemli değildir ifadelerini kullanan Köseoğlu açıklamasını şöyle tamamladı. İlgili raporun ivedi bir şekilde hazırlanması için Milli Eğitim Bakanlığı'yla da temasa geçilecek ve tüm girişimler yapılacaktır dedi. Depremden etkilenen, Türkiye'de bulunan ama ülkemizde okuyan öğrenciler de unutulmadı. Bayındırlık ve Ulaştırma Bakanı Erhan Arıklı, Türk Hava Yolları'nın depremzede öğrencilerin Kıbrıs'a ulaşımı için özel bir paket hazırladıklarını belirterek depremzede öğrenciler Ankara, İstanbul ve Antalya'dan Ercan'a sekiz yüz seksen bir Türk lirasına, Adana'dansa beş yüz yetmiş bir Türk lirasına ülkemize gelebileceklerdir şeklinde bir açıklama yaptı. Bayındırlık ve Ulaştırma Bakanı Erhan Arıklı, kişisel sosyal medya hesabı üzerinden yaptığı açıklamada ülkeye gelecek olan depremzede öğrencilere uçak biletlerinin indirimli satılacağını duyurdu. Erhan Arıklı, bilindiği gibi hükümetimiz deprem felaketine uğrayan on ilden ülkemiz üniversitelerinde okuyan yaklaşık on bin civarındaki öğrencinin öğrenimlerine devam edebilmeleri için bir dizi çalışmalar yapmaktadır dedi. Türkiye'de yaptıkları görüşmeler sonucunda Türk Hava Yolları'nın depremzede öğrencilerin Kıbrıs'a ulaşımı için özel bir paket hazırladığını kaydeden Arıklı, söz konusu paketin detayları ile ilgili şu ifadeleri kullandı.
Türk Hava Yolları yirmi üç Şubat'la on Mart tarihleri arasında Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne gelecek depremzede öğrenciler için İstanbul, Ankara, Antalya ve Adana'yı ulaşım merkezi olarak tespit etmiştir. Buna göre depremzede öğrenciler bulundukları ilden Ankara, İstanbul, Antalya ve Adana'ya ücretsiz, ilk üç merkezden Ercan'a sekiz yüz seksen bir Türk lirasına, Adana'dansa beş yüz yetmiş bir Türk lirasına gelebileceklerdir, dedi. Erhan Arıklı, benzer bir uygulamanın Pegasus Hava Yolları tarafından da yapılması için firma yetkilileriyle görüştüklerinin bilgisini de aktardı. Öte yandan programın başında da ifade ettiğim gibi Dışişleri Bakanımız Sayın Tahsin Ertuğruloğlu hakkında oluşan iddialara yanıt verdi. Ertuğruloğlu, ideolojik saplantılardan kurtulamayıp gerçeği görmemekte ve anlamamakta ısrar edenlerin siyasi çıkarlar uğruna depremde kaybedilen canlar nedeniyle yaşanılan derin acıları istismara kalkıştığını söyledi. Dışişleri Bakanı Tahsin Ertuğruloğlu kendisine yöneltilen suçlamaları yanıtladı. Sözde Rum yardımları konusundaki gerçeği açıklamasına rağmen sanki kendisi yardımları engelliyormuş gibi şahsını ve Dışişleri Bakanlığı'nı hedef alan asılsız paylaşımlar yapıldığını kaydeden Ertuğruloğlu, bunlar şahsımla ilgili olumlu bir şey söyleseler üzülürüm, kahrolurum. Benim için yok hükmünde olanların kendileri gibi söyledikleri de, yazdıkları da, yaptıkları da yok hükmündedir. Benimle aynı ülkede yaşamak mecburiyetinde değiller. Kendilerini burada zorla tutmuyoruz. Daha mutlu olacakları bir ülkeye gidebilirler. Çünkü bu ülke, yani Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti, bu ülkeyi savunanların, bu ülkeyi hizmet edenlerin, Türk ulusuna hizmet edenlerin ülkesidir. Bu ülke bizimdir. Rum'a peşkeş çekmeye çalışanların değildir ifadelerini kullandı. Ertuğruloğlu, kişilik haklarına ağır hakaret içeren ve itibar suikastı yapılan art niyetli asılsız açıklamalara, kayıplara saygısından, devlet ciddiyeti anlayışından ve derin acıdan dolayı sessiz kaldığı, kaldığını kaydederek, her fırsatta içlerindeki ideolojik saplantılarını ortaya çıkararak bana saldırmayı marifet sayanları kamuoyumuzun takdirine bırakıyorum şeklinde konuştu. Asrın felaketi olarak nitelendirilen altı Şubat'ta Türkiye'de meydana gelen ve on binlerce insanın hayatını kaybetmesine yol açan depremlerin ardından deprem konusu ülkemizde de gündemin birinci sırasında yer almayı sürdürüyor. Türkiye'den deprem uzmanları da Kıbrıs'ta deprem olasılığını değerlendirdi. Önemli açıklamalarda bulundular.
Türkiye'den deprem uzmanları Kıbrıs'ta deprem olasılığını ülkemiz basınına değerlendirdi. Gazi Üniversitesi Jeoloji Profesörü, deprem uzmanı, akademisyen Profesör Doktor Süleyman Pampal, deprem uzmanı Profesör Doktor Şükrü Ersoy'la Profesör Doktor Ahmet Ercan'ın ortak görüşü, Kıbrıs'ta bir deprem yaşanma riskinin her zaman var olduğu, ancak bunun hemen olacak gibi yorumlanmaması yönünde. Öte yandan jeolog Profesör Doktor Okan Tüysüz ise Samandağ ile Kıbrıs arasında deniz içinde bir deprem yaşanma olasılığı olduğunu söyledi. Bunun karayı fazla etkilemeyeceğini düşündüğünü dile getirdi. Jeolog Profesör Doktor Okan Tüysüz de pazartesi günü yaşanan ve merkez üssü Hatay olan altı virgül dört büyüklüğündeki depremin Lazkiye fayına yüklendiğini belirterek Samandağ ve Kıbrıs arasında deniz içinde bir deprem yaşanma olasılığı olduğunu, ancak bunun karayı fazla etkilemeyeceği görüşünü ortaya koydu. altı Şubat'ta Kahramanmaraş'ın Pazarcık ilçesinde meydana gelen yedi nokta yedi büyüklüğündeki depremin Adıyaman Çelikhan'da başlayarak Antakya'ya kadar uzandığı, yirmi Şubat'ta Hatay'ın Defne ilçesinde meydana gelen altı nokta dört büyüklüğündeki depremde ise Samandağ ile Antakya arasında bir fayın kırıldığını aktardı. Profesör Doktor Ahmet Ercan ise şu an için Kıbrıs'ta bir deprem oluşması olasılığının çok zayıf olduğunu söyledi. Ve Rum basınına uzanıyoruz. Bizler kadar Rum hükümeti ve vatandaşları da deprem endişesi taşıyor. Güney Kıbrıs'ta iki yüz binden fazla binanın olası bir depremde yıkılma tehlikesiyle karşı karşıya olduğu bildirildi sevgili izleyenler. ETEK Başkanı Konstantinos Konstandis konuyla ilgili açıklamalarda bulundu, detayları paylaştı. Güney Kıbrıs'ta iki yüz binden fazla binanın deprem yönetmeliği yayınlanmadan önce inşa edildiği ve olası bir yıkıcı depremde şiddeti Türkiye'de yaşanan depremden az olsa bile yıkılma tehlikesi bulunduğu bildirildi. Filelefteros gazetesi, Güney Kıbrıs'taki Bilim ve Teknik Odası'nın birçok binanın bakımının yıllardır yapılmamış ve düzenli olarak denetlenmemiş olması nedeniyle yetkili makamlara bu konuda sorumluluk alması çağrısında bulundu. Gazete, ETEK Başkanı Konstantinos Konstandis'in Bayındırlık ve Ulaştırma Bakanlığı'na mektup gönderilerek kamuoyuna ve özel sektöre ait binaların statik yeterliliğiyle bu binaların yeni denetim planına dair bilgilendirme talebinde bulunduklarını kaydetti.
Habere göre Konstandis spor salonları, kiliseler ve genel olarak çok sayıda insanın girip çıktığı tüm binaların kontrol edilmesi gerektiğini ifade etti. Konstandis ayrıca binaların denetiminden sorumlu memurların işinin ne kadar zor olduğunun bilincinde olduklarını ve bu çerçevede yardım etmeye her daim hazır olduklarını da dile getirdi. Türkiye'ye uzandığımızda ise Türkiye'de yaralar sarılmaya çalışılıyor. Mucize haberlerse yine bilgimize ulaşıyor. Çünkü bir mucize daha gerçekleşti. Gerçekleşmişti. Depremi yendi. Soğuk havayla mücadele etti. Hayatta kaldı. Bir de açıklama paylaştı. Depremden tam iki yüz kırk sekiz saat sonra enkazdan kurtarılmıştı Aleyna Ölmez. Mücadele ettim, uğraştım, vazgeçmek istemedim dedi.
İyiyiz, çok şükür. Sizler nasılsınız?
Kahramanmaraş merkezli depremlerden iki yüz kırk sekiz saat sonra enkazdan kurtarılan on yedi yaşındaki Aleyna Ölmez, mücadele ettiğini ve çok uğraştığını kaydetti. Ankara Üniversitesi'nden yapılan açıklamada Ankara Üniversitesi Tıp Fakültesi Cebeci Araştırma ve Uygulama Hastanesi'nde tedavi gören Aleyna Ölmez'in Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ve eşine eşi Emine Erdoğan'ın ziyaretinden duyduğu mutluluk aktarıldı. Çok zorlu bir süreç yaşadığını belirten Aleyna Ölmez, mücadele ettim, uğraştım, vazgeçmek istemedim. Herkes çok destek çıktı, yardımcı oldu. Her şey için herkese teşekkür ederim ifadelerini kullandı. Aleyna Ölmez'in teyzesi Güler Duman ise yeğeninin enkazdan kurtulmasından dolayı mutlu olduğunu vurguladı. Bu şekilde bir sonuç beklemiyorduk. Ama birden çıkınca Aleyna bizim için de mucize oldu. Sevinci, hüznü hepsini aynı anda yaşadık sözleriyle duygularını aktaran Güler Duman, destek olan ve Aleyna ile ilgilenen başta doktorlar olmak üzere herkese teşekkür etti.
Cansiperhane gece gündüz demeden sahip çıktı.
Dünyaya uzandığımızda ise Rusya-Ukrayna krizi biliyorsunuz ki devam ediyor. Bu kapsamda bir açıklamada Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Joe Biden'dan geldi. Biden, NATO'nun doğu kanadında bulunan ülkelerin önemini vurguladı. Kelimenin tam anlamıyla NATO'nun her santimini savunacağız şeklinde bir açıklama paylaştı. Bükreş Dokuzlusu liderleri ve NATO Genel Sekreteri Jens Stoltenberg'le Polonya'nın başkenti Varşova'da bir araya gelen Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Joe Biden, toplantı öncesi değerlendirmelerde bulundu. Biden, NATO'nun güçlü müttefikleriyle bir arada olmaktan mutluluk duyduğunu, Stoltenberg'in bugüne kadar harika bir iş çıkardığını söyleyerek kendisine teşekkür etti.
B dokuz Birliği'nin iki bin on beşte kurulduğunu anımsatan Biden, Rusya'nın işgalinin birinci yıl dönümüne yaklaşırken birlikte durmaya devam etmemiz daha da önemli ve bence bu ne kadar güçlü hissettiğimizin kanıtı ifadelerini kullandı. Biden, NATO'nun doğu kanadında bulunan ülkelerin önemini vurgulayarak, sizler kolektif savunmamızın ön saflarındasınız. Bu çatışma sadece Ukrayna değil, tüm Avrupa ve dünyadaki demokrasilerin özgürlüğü için önemli. Ukrayna'ya kritik güvenlik yardımı ve kelimenin tam anlamıyla milyonlarca mülteciye kritik destek sağlıyoruz. Ukrayna'ya kalıcı desteğimizi sürdüreceğiz diye konuştu. NATO'ya taahhütlerini tekrar dile getirmek istediğini aktaran Biden, beşinci madde kutsal bir taahhüttür. Kelimenin tam anlamıyla NATO'nun her santimini savunacağız diyerek açıklamasına devam etti sevgili izleyenler. Evet, bugünlük de son yirmi dört saat içerisinde gerçekleşen gelişmeleri, gündemin önemli maddelerini getirdik ekranlarınıza. Yarın sabah yeniden görüşünceye dek sağlıcakla kalın, hoşça kalın.